Büyük İskender. Tarihteki en büyük imparatorluklardan birini yaratan dünyaca ünlü askeri deha. Ölümünün ardından bedeni klasik dünyanın en saygı duyulan objelerinden biri haline geldi. İçlerinde çok güçlü imparatorların da olduğu ziyaretçiler kralın tapınağına gelip saygılarını sunuyorlardı. Sonra ilk milenyumun ilk yarısında muazzam bir üne ve öneme sahip bu yere ait tüm izler ortadan kayboldu.
Hiçbir şey bulamadık.
Nothing, nothing at all.
Hiçbir şey.
Bu durum tarihin çözülememiş en büyük sırlarından birini üretti. Yıkıldı mı? Çalındı mı? Yoksa daha kötü bir şey mi oldu? Büyük İskender'in mezarının araştırılmasındaki gizemli dosyaları açıyoruz.
Gizemli Dosyalar, Büyük İskender.
Yıl milattan önce 323. Tarihteki en önemli ve en başarılı liderlerden biri Büyük İskender yaşamını kaybetti. 33 yaşına basmadan önce tarihteki en büyük krallıklardan birini yaratmıştı. Ölümünün ardından binlerce kilometre karelik toprak Kapa'nın elinde kaldı. Dr. Michael Scott, Cambridge Üniversitesi'nde görev yapan bir klasik sanat uzmanı.
In the aftermath of Alexander's death, there is no clear successor, and all of Alexander's generals are fighting, infighting to become the next Alexander the Great.
İskender'in ölümünden sonra yerine geçecek isim belli değildi. Bu yüzden generalleri sıradaki Büyük İskender olmak için savaştı.
İskender'in generallerinden biri olan Ptolemy durumun farkındaydı.
To own the body becomes a power play within that game of trying to establish legitimacy, and that's why Ptolemy wants the body to confirm his own legitimacy as Alexander's successor.
Naaşına sahip olmak bu oyundaki bir güç gösterisi haline geldi. Ptolemy de İskender'in halefi olarak kendi meşruluğunu desteklemek için naaşa sahip olmak istedi.
O ve halefleri dünyanın önde gelen şehirlerinden İskenderiye'yi inşa ettiler. Onun merkezinde duran, gücünün ve meşruiyetinin sembolü anıt mezar, İskender'in naaşına ev sahipliği yapıyordu.
The tomb of Alexander the Great becomes a sightseeing point.
Büyük İskender'in mezarı bir ziyaret merkezine dönüştü.
Bu güç sembolü yüzyıllar boyunca yüksek mevkideki insanların ziyaretlerinin odak noktası haline geldi. Özellikle de Roma İmparatorluğu döneminde.
We also know that lots of important Romans come to see the body.
Ayrıca birçok önemli Romalı'nın naaşını görmeye geldiğini, doğruca ona gittiğini biliyoruz.
They make a beeline for it.
İskender'in naaşı diğer krallarınkinden farklı bir kategorideydi.
Most famously, Octavian, who will become the Emperor Augustus, comes to see the tomb and body of Alexander the Great.
En ünlüsü de sonradan İmparator Augustus olacak Octavian'ın mezarı ve Büyük İskender'in naaşını görmeye gelmesi.
When he's given the opportunity to see the body of not just Alexander the Great, but the other Ptolemaic kings, he replies, "I came to see a king, not a bunch of dead people."
Octavian'a diğer kralların bedenlerini görme fırsatı da sağlandı. Ancak o şöyle bir cevap verdi. Ben kral görmeye geldim, bir avuç ölü insan değil.
Doktor Jean-Yves Empereur, kariyerini İskenderiye tarihinin arkeolojik delillerini araştırmaya adamış. O ve ekibi paha biçilmez binlerce objeyi ortaya çıkardı. Tılsımlar, biblolar, hatta büyük heykeller buldular. İskenderiye'deki yaşamın canlı bir resmini çizen bulgular arasında İskender'in şehir için önemini gösteren çok sayıda delil mevcut. Ama konu mezarla ilgili delillere geldiğinde,
Hiçbir şey bulamadık. Hiçbir şey.
şimdi modern bir metropol olan şehir yüzyıllar boyunca defalarca kez yeniden inşa edildi. Bu durum kazı çalışmalarını çok zorlaştırıyor. İskender'in mezarı kayıp. Günümüzde durum hala aynı. Ama bilim adamları araştırmayı bırakmadı.
In the absence of archaeological evidence, we have to turn to the evidence we do have, which is the textual evidence of the ancient sources.
Arkeolojik deliller olmadığı için bizler tarihi kaynakların yazılı delillerine başvurmak zorundayız.
Andrew Chuck mezarı gören onlarca görgü tanığıyla ilgili kayıtları toplamış.
There are plenty of texts which identify the body of Alexander and his tomb as having been located in Alexandria.
İskender'in naaşının ve mezarının İskenderiye'de olduğunu belirten bir sürü metin var.
Bu kaynakların çoğu İsa'dan sonra, diğer bir deyişle milattan sonra ilk 300 yıl içinde ortaya çıkıyor ve sonrasında tamamen kesiliyor.
We have a problem with the tomb of Alexander the Great.
Büyük İskender'in mezarı ile ilgili bir sorunumuz var.
The archaeological trail goes cold and the literary evidence goes cold.
Arkeolojik izler artık takip edilemiyor. Deliller tıkanmış durumda.
Bir noktadan sonra aniden hiç görgü tanığı kalmıyor. Kimse bunun nedenini de bilmiyor. Ama araştırmacılar bunu avantaja çevirebilir. Bu kaynakların kesildiği dönemde İskenderiye'de neler yaşandığını irdelemek, mezarın akıbetiyle ilgili ipuçları sağlayabilir. 3. yüzyılın ikinci yarısından itibaren mezarla ilgili güvenilir kaynaklar kesiliyor. O dönemde Roma İmparatorluğu bir şiddet ve isyan periyodundan geçiyordu.
The 3rd century AD is often called crisis for the Roman Empire.
Milattan sonra 3. yüzyıl Roma İmparatorluğu açısından kriz dönemi olarak adlandırılır.
Ekonomik bunalım ve vilayetlerin zayıf yönetim biçimi imparatorlukta parçalanmalara neden oluyordu. Bu durumda düşünce ayrılıklarına, isyana ve en kötüsü de aşırı şiddetle tahribata yol açıyordu.
And it's particularly the Eastern Empire, near Alexandria, that there are particular problems.
Özellikle imparatorluğun doğusunda İskenderiye yakınlarında belirli sorunlar vardı.
Suriye'deki Palmira'nın savaşçı kraliçesi Zenobia, Roma'ya karşı büyük bir isyan başlattı.
Now, Zenobia is one of the most famous characters from this period, the Syrian queen of the Palmyrian Empire, who seeks to make hay out of this opportunity, the weakness of the Roman Empire during this period, to expand her own territory.
Zenobia o dönemin en ünlü karakterlerinden biri. Palmira İmparatorluğu'nun Suriyeli kraliçesi. Roma İmparatorluğu'nun bu dönemindeki zayıflığını fırsat bilip kendi topraklarını genişletme peşindeydi.
And she heads towards taking over Egypt, and Alexandria itself as a city leads a local pro-Zenobian rebellion, which takes apart the local Roman garrison.
Mısır'a doğru ilerledi ve Mısır'ı ele geçirdi. İskenderiye ise şehir olarak yerel Roma garnizonunu parçalara ayıran Zenobia yanlısı bir isyana sahne oldu.
Zenobia şehri fethetti. Roma güç kullanarak misilleme yaptı. Kraliçe ele geçirildi. Düzen sağlandı. Ama İskenderiye'de huzur uzun sürmedi. 30 yıl sonra yine büyük çaplı bir ayaklanma yaşandı. Bu kez yerel isyancılar başroldeydi. Roma İmparatoru Diokletian saldırmak zorunda kaldı. Şehri kuşattı, yakıp yıktı.
Diocletian was so angry that he said during the sack of the city that he wouldn't halt the bloodshed until blood came up to the knees of his horse.
Diokletian o kadar kızgındı ki şehrin yağmalanması sırasında akan kanın seviyesi atının dizlerine gelene kadar durmayacağını söyledi.
Savaş, istila ve isyanlarla geçen onlarca yıl İskenderiye'yi harap etti.
Some of the writers say it was difficult to walk from one end of Alexandria to another at this time because of the buildings having collapsed across the streets.
Bazı yazarlar yıkık binalar nedeniyle o dönemde İskenderiye'nin bir ucundan diğer ucuna gitmenin zorluğundan bahsediyor.
İskender'in mezarıyla ilgili görgü tanığı kaynaklarının çoğu son olarak bu kanunsuzluk döneminde görülüyor. Bu nedenle bazı araştırmacılar onlarca yıl süren bu anarşi döneminde mezarın tahrip edildiğini ve sonsuza kadar ortadan kaybolduğunu düşünüyorlar. Mezarın adının geçtiği çoğu kayıt 3. yüzyılın sonunda kesilse de araştırmacılar çok daha sonrasına ait şaşırtıcı, ayrı tutulmuş bir kayıt keşfettiler.
In the 4th century AD, we have a writer called Libanius of Antioch.
Milattan sonra 4. yüzyılda yaşamış Libanius adında bir yazar var.
Libanius, İskender'in naaşının İskenderiye'de sergilendiğini vurguluyor.
Specifically, he says that the body of Alexander was on display in Alexandria, and we know from the context that this was approximately AD 390.
Kaynağa baktığımızda bunun yaklaşık olarak milattan sonra 390 yılında olduğunu anlıyoruz.
Bu tek kaynak 3. yüzyılın ortalarında yaşanan şiddet döneminden 100 yıl sonra İskender'in naaşının varlığından bahsediyor. Bu da mezarın 4. yüzyılın sonuna kadar var olduğu anlamına geliyor. Ama İskender'in naaşından ve mezarından bahseden bilinen son ifadenin Libanius'a ait olduğu kesin. Bu gerçekten son kaynaksa o zaman mezarın bir daha hiçbir kayıtta yer almamasının sebebi neydi? Dr. Nick Saunders bir arkeolog.
One of the reasons why the textual evidence, the written evidence, stops in round about 390, 391 AD is because there was a revolution of spirituality.
Yazılı delillerin yaklaşık olarak milattan sonra 390-391 yıllarında kesilmesinin nedenlerinden biri yaşanan ruhani bir devrim.
Mısır, Yunan ve Roma halkları binlerce yıl boyunca çok tanrılı bir inanca sahiptiler. Yüzlerce tanrılı inançlar bilinen dünyanın dört bir yanına hakimdi. Ama 4. yüzyılda Roma İmparatoru Konstantin diğerlerine göre yeni olan bir inancı Hristiyanlığı benimsedi.
300 years
İsa'nın ölümünden 300 yıl sonra Roma İmparatoru olmak isteyen Konstantin karşımıza çıkıyor.
we find Constantine, who wants to become Roman emperor, and he adopts the minority cult image of Christianity, the cross, as part of a protective amuletic device on the shields of his army, and puts Christianity on the road as well to becoming the official state religion sponsored by the Supreme Emperor Constantine.
O, azınlık inancı Hristiyanlığın simgesi olan haçı benimsedi ve ordusunda kullanılan kalkanların üzerine koruyucu bir tılsım olarak haçı yerleştirdi. Yüce İmparator Konstantin, desteklediği dinin resmi devlet dini haline gelmesi için Hristiyanlığı böyle bir yolculuğa çıkardı.
Bazı araştırmacılar İskender'in mezarının kayboluşunun Hristiyanlığın yükselişiyle açıklanabileceğini düşünüyor. Büyük Kral 600 yıldır ölü olsa bile İsa takipçileri için bir tehdit olarak algılanıyordu. Bunun gerekçesi ölümünden sonra krala ne olduğunda yatıyor.
İskender öncelikle olağanüstü bir general, bir askeri lider, bir stratejist olarak biliniyor. Ama onun anlamamız gereken başka bir yönü daha var. Bu da Büyük İskender'in yaşamının dinsel yönü. Adına ve naaşına ölümünden sonra nasıl davranıldığı.
İskender'e bir pagan tanrısı olarak tapınılıyordu.
İskender sade bir adam olmaktan çıkıp ilahi bir varlığa yakın bir şeye dönüşmeye başlamıştı. Bu konuda hükümdarlar arasında gerçekten bir ilkti.
Eski pagan düzeni ve İskender gibi tanrıları sayma durumu bir süreliğine yeni Hristiyan diniyle birlikte varlığını sürdürdü.
Bu değişim halindeki bir imparatorluktu. Resmi olarak Hristiyan olsa da aslında yüzlerce, yüzlerce yıldır tamamen Hristiyan değildi. Bu arada pagan faaliyetlerinde patlamalar yaşanıyordu. Aynı zamanda bir sürü yıkıcı eylem gerçekleştiriliyordu.
4. yüzyılda kritik bir dönüm noktasına gelindi. Temel Hristiyanlık inancı sadece tek tanrılıydı. Paganizm ise çok tanrılı.
Tek tanrılı bir dininiz varken aynı anda çok tanrılı bir dini de kabul edemezsiniz. Aralarında bir çatışma olur.
Yaşamında klasik dünyayı fetheden general en güçlü rakibiyle öldükten sonra karşılaştı. Yani İsa'nın askerleriyle.
İlk Hristiyanlar olaya son derece tutucu bir açıdan bakıyordu.
Onlara göre herkes Hristiyan olmalıydı ve paganlar mutlak düşmandı.
Libanius'un mezardan bahsettiği dönemde Hristiyanlık coşkusu İmparator Theodosius'a kadar ulaştı.
380'lerde bir dizi karar aldı. Hem pagan festivallerini ve şölenlerini hem de geleceği tahmin etmek için hayvanların iç organlarına bakmayı yasakladı. Tapınakları kapattı. Daha da önemlisi bu kurallara uymamanın bir suç olduğunu ilan etti.
Tüm pagan faaliyetleri kesilmek zorundaydı. Pagan tapınakları kapatılmalıydı. Hristiyanlıkla bağlantısı olmayan tüm ritüeller ve inançlar kesilmek zorundaydı. Ve o bunu derhal durdurmaları için tüm rahiplere ve piskoposlara yetki verdi.
İskender bir pagan tanrısıydı. Hristiyanlar pagan tanrılarına adanmış tapınakları kapatmak için görevlendiriliyorlardı. Ama Hristiyanlar çok ileri gittiler.
İskenderiye'de aşırı tutucu Hristiyanlar vardı. Bu grup o dönemde her tür simgeyi, tapınak oymalarını, hieroglifleri ve paganizmle alakalı her tür yazıtı tahrip etmeye yönelik hareket ediyordu.
İskenderiye'deki arkeolojik deliller aşırı tutucu Hristiyanların paganizmi ortadan kaldırmak için ne kadar ileri gittiğini gösteriyor.
İskenderiye'de durumu net bir şekilde görebiliyorsunuz. Yerel Hristiyanlar 392 yılında şehirdeki en önemli tapınaklardan Serapeum'a saldırdı ve onu yerle bir etti.
Arkeologlar başka bir tanrı olan Serapis'e adanmış tapınak kompleksindeki şiddetli yıkımın delillerini keşfetti. İskender şehre adını veren tanrıydı. Serapis ve diğer tüm tanrılara adanmış tapınak komplekslerinin yıkıldığını ileri süren teoriye göre İskender'inki de aynı kaderi yaşamış olmalıydı. Serapeum korkunç şiddetin sahnelendiği yerdi.
Hristiyanlar ve paganlar arasında yaşanan gerilimin sonunda mesele Serapeum'un yıkılmasına, parçalara ayrılmasına, mükemmel sanat eserlerinin tahrip olmasına kadar gitti.
Sonuçlar dramatikti.
Gördüğünüz gibi artık yapı yok. Taş falan kalmamış. Her şey yok olmuş. Tek bir taş yerinde kalmamış. Sadece kaya var.
İskender'in mezarının Serapeum ve diğer çok tanrılı tapınaklarla birlikte yıkılmış olduğu teorisi ön plana çıkıyor.
Yaklaşık 390 yılından bugüne kadar İskender'in mezarıyla ilgili bilinen bir kaynak yok. Ancak bazıları bunun hikayenin sonu olmadığına inanıyor. Bir komplo romanından çıkmış gibi görünen radikal bir alternatif teori öne sürülüyor. Andrew Chugg, İskender'in mezarından en son bahseden Libanius'tan sonraki kaynaklarda başka birine, Hristiyan Aziz Mark'a ait bir mezardan söz edilmeye başlandığını fark etmiş.
We first start to get mentions of a tomb of St.
Aziz Mark'ın mezarından hemen hemen ertesi yıl, yani milattan sonra 392'de bahsedilmeye başlanıyor.
Mark that can be dated accurately almost the next year in AD 392. St. Jerome, writing a series of lives of illustrious men in Bethlehem, not so far away, for the first time mentions that St.
Aziz Mark'ın İskenderiye'ye gömüldüğünden ilk kez bahseden isim, yakınlardaki Betlehem'de önemli adamların hayatını yazan Aziz Jerome.
Mark was buried in Alexandria.
O zamana kadar oraya gömüldüğünden bahseden başka kimse yok.
Nobody else has up till then said that he was buried there.
Bu kaynakların İskender'in naaşına ilişkin son kaynaktan hemen sonra ortaya çıkmış olması, yani bu garip tesadüf bana çok ilginç geldi.
So that coincidence that that happens, those references appear just after the last reference to Alexander's body, is interesting to me.
Aziz Mark 1. yüzyılda İskenderiye'de yaşamış. Ama 10 yıldır bu konuda araştırmalar yapan Chugg, neredeyse 350 yıl önce ölmüş olmasına rağmen 392 yılına kadar Aziz Mark'ın mezarından bahseden hiçbir kaynak bulamamış.
The interesting thing then is that we have these references that are talking about the appearance of St.
İşin ilginç yanı şu ki, Aziz Mark'ın mezarından söz eden kaynakların ortaya çıkış zamanı, İskender'in naaşının ortadan kaybolduğu dönemin hemen sonrasına denk geliyor.
Mark's tomb on a timescale just after the disappearance of Alexander's body.
Belli ki Aziz Mark ve İskender'in bir bağlantısı var.
In the case of Alexander, he's the founder of the city.
İskender şehrin kurucusu. Şehir elbette bu yüzden onun adını taşıyor.
That's the reason for its name, of course. In the case of St.
Aziz Mark ise İskenderiye şehrindeki Hristiyanlığın kurucusu.
Mark, he's the founder of Christianity in the city of Alexandria, his first chief Christian official.
Hristiyanlığın bilinen ilk öncülerinden.
Aziz Mark yaklaşık 350 yıl önce ölmüştü. Ama onun mezarıyla ilgili ilk kaynak Hristiyanlığın patladığı döneme ve İskender'in mezarından bahseden kaynakların kesildiği döneme denk geliyor. Zaman konusundaki bu tesadüf, yer konusundaki tesadüfle eşleşiyor. Tarihi kaynaklar İskender'in mezar yeri olarak şehrin ortasındaki bir kavşağı işaret ediyor.
Mezarın şehirdeki ana yolların kesişim noktasında olan bir kavşakta olduğunu biliyoruz.
Chugg, İskenderiye'nin Orta Çağ haritasını inceliyor. Harita, Aziz Mark'ın mezarının yerini gösterdiğini iddia ediyor.
This map locates the site of St.
Bu harita Aziz Mark'ın naaşının yerini gösteriyor.
Mark's body, and it happens to be near where the crossroads of ancient Alexandria was, where it looks as though Alexander's mausoleum may have been.
Tarihi İskenderiye'deki bir kavşağın yakınında bulunuyor ve sanki İskender'in anıt mezarının yer almış olabileceği alandaymış gibi görünüyor.
Chugg'a göre bu orta çağ haritası Mark'ın mezarını tarihi şehrin merkezindeki bir kavşakta gösteriyor. Genel kanıya göre İskender'in mezarının yeri de şehrin merkezindeki bir kavşak. Bu durum Chugg'ı radikal bir iddiada bulunmaya yönlendirmiş.
They might have actually been in the same place.
Onlar aslında aynı yerde olmuş olabilir.
It almost looks as though the tomb of St.
Sanki Aziz Mark'ın mezarı İskenderiye şehrinin merkez tapınağı olarak İskender'in mezarının yerine geçmiş.
Mark took over from the tomb of Alexander as being the central core sanctuary of the city of Alexandria.
Aziz Mark'ın mezarının tam da İskender'in mezarıyla ilgili kaynakların kesildiği dönemde İskender'inkiyle aynı yerde ortaya çıkması Chugg'a onların aynı olabileceğini düşündürüyor. Bu teori tüm Roma dünyasından elde edilen delillerle örtüşüyor. O dönemde yeniden adlandırmak, tapınakları ve dini törenleri pagandan alıp Hristiyana adapte etmek son derece yaygındı.
Şaşalı ve sağlam tapınaklar terk edilirken Hristiyanlığın yayılması için boş alanlara ihtiyaç duyulan bir dönem yaşanıyordu. Dolayısıyla bir sürü tapınağın hemen Hristiyan kiliselerine dönüştürülüp bu şekilde yeniden kullanılması hiç de şaşırtıcı değil.
Temples could become churches or basilica.
Tapınaklar kilise ya da bazilika haline getirilebilir.
There's no problem with it.
Bununla ilgili hiçbir sorun yok.
It's done all over the world.
Bu dünyanın dört bir yanında da yapıldı.
İlk Hristiyan kilisesinin kendini kanıtlama çabasında insanların ibadet merkezlerini yeni bir tanrının evine çevirmek daha kolay bir yoldu. Andrew Chugg bu durumun İskender'in mezarının kaderi olduğuna inanıyor.
The disappearance of Alexander's corpse seems to happen immediately before St.
İskender'in naaşının ortadan kayboluşu, Aziz Mark'ın mezarının İskenderiye'de ortaya çıkmasının hemen öncesinde gerçekleşiyormuş gibi görünüyor.
Mark's tomb arrives in Alexandria. They seem to be in the same place. The mausoleum of Alexander seems to be in about the same place as the Church of St.
İskender'in anıt mezarıyla Aziz Mark'ın mezarına ev sahipliği yapan Aziz Mark Kilisesi sanki aynı yerde.
Mark housing the tomb. The possibility is that they actually used the same body.
Aynı naaşı kullanmış olmaları bile mümkün. Onların kimliklerini değiştirmiş olabilirler.
They may have switched identities.
Andrew Chugg'ın teorisi doğruysa Büyük İskender'in son ebedi istirahat mekanı için yapılan araştırma artık farklı bir boyut kazanıyor. İlk milenyumun ikinci yarısında İskenderiye'de dahil olmak üzere Doğu Akdeniz'in büyük bölümü Müslümanlar tarafından fethedildi. Sonraki yüzyıllar boyunca Avrupa'daki Hristiyanlar kutsal toprakları ve azizlerin kutsal emanetlerini Müslümanlardan geri istedi. Bu durum Haçlı seferlerinin çıkış noktası oldu. Orta Çağ Avrupa'sındaki başlıca ticari ve askeri güç İtalyan şehir devleti Venedik'ti ve koruyucu azizi şimdi olduğu gibi o zaman da Mark'tı. Heykelleri hala Venedik binalarını süslüyor ve onun simgesi olan aslan şehrin dört bir yanında görülebiliyor. Venedikliler azizlerinin naaşını istiyordu. Ama o Müslümanların kontrolü altındaki İskenderiye'de onların elindeydi.
Azize adanmış Venedik'teki bazilikanın önünde bulunan sanat çalışması sıra dışı bir hikayeyi betimliyor.
Some Venetian merchants arrived in the city in 828 AD.
Bazı Venedikli tüccarlar milattan sonra 828'de şehre ulaştı.
They either persuaded, bribed, or otherwise obtained the body of St.
Onlar ikna yoluyla, rüşvet yoluyla ya da buldukları başka bir yolla Aziz Mark'ın naaşını alıp yanlarında Venedik'e götürdüler.
Mark, and they took it back to Venice with them.
Mozaikler naaşın alınışını betimliyor.
It's said that the two Venetian merchants, Tribunus and Rusticus, they needed to smuggle this body past the Islamic authorities.
İki Venedikli tüccar, Tribunus ve Rusticus'un onu Müslüman yetkililerden gizlice kaçırmak zorunda kaldıklarını anlatıyor.
Sepetin içine konan domuz etinin Müslüman yetkilileri uzak tuttuğu bazilika çizimlerinden anlaşılıyor.
Pork was anathema to the Islamic people, so they simply put it in a basket, put a layer of pork on top, and thereby got it through to their ship.
Domuz, Müslümanların nefret ettiği bir şeydi. Bu yüzden naaşı bir sepete koyup üzerini domuz etinden bir katmanla örttüler ve bu şekilde onu gemilerine götürdüler.
Resimler Venedik'teki eve dönüş kutlamalarını gösteriyor. Bugün Katolik Kilisesi naaşın hala Azize adanmış görkemli katedralde yattığını iddia ediyor. Ama eğer Chuck haklıysa bazilikadaki naaş pagan tanrısı Büyük İskender'e ait olabilir. İskender'in mezarı Aziz Mark olarak yeniden adlandırıldı. Sonra da naaşı Venedik'e getirildi. Bu teori muhtemel önermelerden biri.
Büyük bir arzuyla doldurmak istediğimiz büyük bir boşluk var. Neler olmuş olabileceğine dair bir sürü farklı olasılık var. Chuck'ın teorisi de bunlardan biri.
Ama tüm bilimsel araştırmalarda olduğu gibi kesin kanıt olmadan hiçbir teorinin üstü çizilemiyor.
Belki bir gün sorunu çözecek bir delil bulunacak. O zamana kadar araştırmaya devam etmek zorundayız.
Ama araştırmaların sağladığı şey, tarihteki en ünlü krallardan biri olan Büyük İskender'in 2000 yıllık son ebedi istirahat mekanı arayışında araştırmacıların incelemesi için başka bir olasılığı aydınlatmak.